Değerli kardeşlerim, ne kadar bonus video olsa da yine merdiven açısını, korkulukların açısını vesaire bunları gösteren bir bilgilendirme yapmazsak ayıp olur. Şimdi o hesaplara bakalım. Şu rıhtın başından diğer rıhtın başına kadar olan kısım bizim basamağımız. Bakın şu çıkma var ya şurada 1 santimlik, 1,5 santimlik. Bu basamak olarak sayılmaz arkadaşlar. Yani basamak olarak sayılır da açıda hesaba katılmaz. Basamağın yüzeyinden diğer basamağın yüzeyine kadar olan ki kısmım ne? Bu da 16 santim. Şöyle çizersem merdivenin açısını bulmak için 25 santime, yani 25 santimde 16 santim yükseliyorum. 25 santime 16 santim mim verdiği şu üçgende küçük açı benim merdivenimin açısı. Bunu da nereden buluyorum? Bir, şöyle bir açı cetveliniz olacak. Ya bu şekilde bir açı cetveliyle şöyle koyarsınız veya bunu bir yere çizersiniz şu şekilde. Şunu şöyle çizdiniz. Şöyle koyduk. Şöyle. Kaç çıktı? Gördüğünüz gibi 58. Ya bu şekilde yaparsınız veyahut da daha basit, daha basit demeyeyim de bu biraz daha matematiksel yöntemi. 25'i kosinüs x'e, yani şuraya x diyelim. Bu açıyı daha önceden bilmiyoruz ya. Kosinüs x'e böldüğümüz zaman şuradaki bana hipotenüsü vermesi lazım. Hipotenüs. Burayı vermesi lazım. Demek ki kosinüs x buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 25 bölü 29,68. Buradan da çıkan rakam ne yapar? Bunu böldüğümüz zaman 0,8423. Bu da hangi rakama yakındır? Kosinüs tablosunda, kosinüs açı tablosunda hangi rakama daha yakınsa o da 58 dereceye denk gelir. Şuradaki açı 58 derecedir. Kosinüs x'i bulduğumuz zaman yani şurayı bulmuş oluruz. Oradan da 90'dan da 58'i çıkardığımız zaman da 32 şuradaki açıyı bulmuş oluruz. Yani benim açım kaçmış arkadaşlar? Şu şekilde göstereyim. Şu rıhtın başlangıcı, şu da rıhtın basamağın diğer basamaktan üstü, yani bir kot üstü. Şöyle çizdiğiniz zaman şuradaki açı 32 derece arkadaşlar. 32 derecede benim merdivenimin açısı. Bu ne işe yarayacak? Hemen şöyle çizelim. Şimdi bakın şuradan bütün basamağın başlangıcından rıhları içine alacak şekilde şöyle çizsem, tamam mı? Şu şekilde şöyle varsayalım ki şuraya geliyor işte. Çizim hatası var. Şöyle şuradaki açıların hepsi eşit olur. Şu çizgiyi, şu düz çizgiyi şöyle göstereyim. Şöyle çizeyim daha düzgün olur. Şu düz çizgiyi dikkat edin bakın. Yukarı doğru taşırsam şöyle Gördüğünüz gibi ne oldu? Bu buna paralel oldu. Peki benim şuradaki açım ne oldu? Hemen şuraya geldi. Şuradaki açı oldu. Demek ki ben babaların üstünü şu şekilde açıyla kesersem, yani şuradaki açıyla kesersem, şu gösterdiğim şunun karşısındaki, yani şu açıyla, şöyle görüyorsunuz, şöyle görüyorsunuz. Şu açıyla kesersem, yani şu şekilde koydum. Şu şekilde koydum. Şöyle bir çizgi attım. Şu benim neymiş? Merdivenimin şuradaki ne? Merdivenimin açısı. Yani şurası ne? Merdivenimin açısı. Korkuluğun üstlerini bu şekilde kestiğim anda tam merdivenin açısına denk gelmiş olur. Çok güzel bir şekilde de oturur. Şu korkuluk da şu benim normal küpeştem de nereye gelecek? Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Basamağın üstünden şöyle küpeştenin üstüne kalan olan kısmı 90 santim olacak. 4 santim benim normalde küpeştem var. Şurası ne kalır? 4 çıktıktan sonra 86 santim kalır. 86 santime göre şurası 86 santim, şurada 16 santim. Bura ne eder? 96, 102 santim benim korkuluklarım olacak. Şurayı kestik. Peki bir açı varsa bu şekilde gönyeli olan yerlerde bir tane açı varsa onun türevi veya kendisi üzerinden devam edebiliriz. Şuradan da mesela şöyle küpeşteyi koyduğumuzu düşünelim. Şu açıda otomatikmen bakın dikkat edin. Şu açı diyelim ki 32, şurası 58, şurası da tekrar ne? 32 olur. Aynı açıyla da bunun ucunu kestikten sonra şöyle şöyle de devam eder. Şunun ucunu da aynı şekilde keserim. Ondan sonra bu da buraya lap diye oturur arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şunun üzerinden normal bir tane çizgimi çizeceğim. Ondan sonra bunu gönye testere de keseceğim. Tam ona tam düzgün bir şekilde kestikten sonra o benim gönyede de benim merdiven açım olmuş oluşacak. Ondan sonra da yavaş yavaş korkulukların, küpeşlerin başlarını keseceğim. Şimdi ne yapalım? Dediğimizi yapmaya başlayalım. Hadi bismillah.
Babaları bitirdik. Neydi ismi şunların? Küpeşteleri bitirdik. Basamaklar bitti. Sade bir temizleyeceğim şimdi. Onun haricinde tek bir işlem kaldı. Montaj. Montaj yerinde görüşürüz. Hadi bismillah.
Gürkan onu da sıfır yapanı bana sorarsan.
Neyle?
Şu direkt.
Beton mu? Onlar zor olur.
Yemeğe geçer mi Gürkan? Gelirken alırsın.
Dağlarda.
Tam şey incelemeye gitme. Oranın üzerine tırpadır at çık onları yukarıya.
Oh. Bugünlük bu kadar yoruldum. Yarın devam ederiz.